Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Meteorolojiden yapılan açıklamaya göre Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan uyarılarda illeri tek tek uyardı. Meteoroloji İstanbul ve çevresi için yoğun kar yağışı uyarısında bulundu. Özellikle Ege kesimlerinden Eskişehir, Kütahya, Afyon, Denizli bölgeleri için yoğun kar yağışı uyarısı geldi meteorolojiden yapılan açıklamalara göre. Meteoroloji bugünden itibaren başlanması beklenen kar yağışları için ulaşımda aksamalar, tipi şeklinde kar yağışı, buzlanma, don ve yüksek kesimlerde çığ tehlikesine karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerektiğini bildirdi. Doğu Anadolu'da beklenen yağışların Erzincan, Tunceli, Bingöl, Muş, Bitlis ve Hakkari çevreleri ile Şırnak'ın doğusunda yüksek kesimlerde, Erzurum'un batısı ve Van'ın güneyinde yoğun kar şeklinde olacağı tahmin ediliyor açıklaması geldi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden. Özellikle Ankara'nın ve çevrelerinin ilçelerinde de yoğun şekilde kar yağışı görüleceği dile getirildi meteorolojiden yapılan açıklamalara göre. Trabzon taraflarında ise meteoroloji yoğun şiddetli yağmur yağışlarına dikkat çekerekten sel felaketleri, su basma olayları için uyarılarda bulundu yapılan en son açıklamaya göre meteorolojiden. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe.